Ne ana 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 ananın adını öğrenirsin. Ne denizidir ne suyudur bu kışın.
E tamam kanka gel.
Kahra mahra kahra nedir? Kapıyı açmayacaksın sana akşam.
Nasıl açmayacak?
Vallahi açmayacak. Ben intihar ederim derim benim sebebim oğlumla torun. Yok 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 yok.
Ne demek?
Yok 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 yok. Yok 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 ne? Yok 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 ne yok yok. Bu ne ne hayvanlık ne manyaklık nedir yani? Ne?
Saçımı beğendin ama değil mi?
Vallahi beğenmedim.
Kamerayı kapatınca beğendim dedin.
Ne seni beğenmedim, ne saçını beğenmedim, ne bunu beğenmedim, beğendim, ne bunu beğendim, hiçbir bir şey beğenmedim. Sen bırak saçı konuşsun.
Tükürme lan.
Sen kimi kandırıyorsun? Sen arabayı ne kokluyorsun? Ben bir şey Ne dolap çeviriyorsun?
Bir şey söylüyorum.
Ve? Ve?
Gel bir. Ya bir sakin ol.
Ve? Ve?
Tamam nereye gidiyorsun?
Cehennem. Bir elimiz var onda koparıyor ne kadar?
Anneanne!
Anneanne sana sesleniyor.
Anneanne!
Nedir Selçuk?
Anneanne!
O kurt ha. Ha kurtulu kurt ha.
Ana.
Eee nale getirdi. Nale getirdi.